Bugün sizlerle birlikte Spike almış bulunmaktayız. Bakalım. Tamam. Şimdi Frank'i açıyoruz arkadaşlar. Buradan şöyle bakıyorum karakterlere. 28 karakter olmuşuz. Şöyle Spike var. Başka Spike'ımızı yükselttik. Bir yeni karakter Rico var. Şimdi arkadaşlar maçımıza girelim. Bir tane maçımıza girelim arkadaşlar. Spike'ı yükseltelim. O Crow da var. Güzel. Şöyle. Evet arkadaşlar, Dynamike bizim işimiz. Dynamike gel bakayım sen buraya. Canım. Öl bakayım. Öldürdük Dynamike'ı ve ikisini de aldık. Frank'le Nita'yı. Evet arkadaşlar, Spike'ı almış bulunmaktayız bugün. 4000 kupa olduk bir de. Aha, vurdu Crow. Öldürdü Crow. Havada yine aldı Crow. Şöyle yıldız oyuncu seçilmişiz. Bakayım arkadaşlar. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, bir tane daha da maç atalım. Arkadaşlar video 10 dakikalık olacak inşallah. 11 de olabilir. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Onu baştan söylemeliydim ama söyleyemedim. Pardon arkadaşlar, giyelim. Özür dilerim. Hadi öldür. Ya niye ölmedi bu? Heh, öldür beni. Arkadaşlar ilk efsanevimiz Spike. Yes! Win almış bulunmaktayız. 10 rütbe yapalım, Spike iyi olur. 10 rütbede bırakacağım. 10 dakikada olmayabilir. O iyi.
Şöyle çakayım sana da. Sana da çaktık. Dolly var sırada. Dolly gel bakayım aslanım. Dolly gel bakayım aslanım. Aha, öldürdüm. Arkadaşlar Spike de iyi oynuyor. Tatlışa baksanıza ne kadar yürüyor. Yavaş yürüse de güzel. Çok tatlı bir karakter, seviyorum. Allah. Yes, öldürdüm. Bu sefer yine yıldız oyuncuyuz. 5. kupa olduk. Arkadaşlar 5000 kupaya da ulaşmak zorundayız. Şöyle. Bravo Draco, bravo. Bravo.
I've got the recipe for destruction.
Aha, öldü. Tek bir kişi kaldı. Aha, Draco bitirdi maçı. 6. kupa olduk. Kazanma serimiz 17. Bakalım hala kaç. 18 max. Şöyle en sevdiğim savaşçı Edgar değil. Artık Spike. Şöyle şey yapalım. Burayı da Spike yapalım şöyle. Tamam. İyi, güzel. Şimdi şöyle arkadaşlar Spike'ı getirelim buraya da. Heh, tamam. Güzel oldu. Ne oldu? Arkadaşlar kardeşim çekiliyor da. O orada da Spike var. İyi. Arkadaşlar.
Colette'i de öldürdük. Şöyle gidelim. Aha, öldü. Arkadaşlar, devam edelim. 6. rütbeyiz şu anda. Evet arkadaşlar, başlayalım. Brock var. Şey var. Poco var. Aha, öldürdüm o şeyi. Sen de öl bakalım. Aha, öldü. Bo öldürdü. Bravo Bo. Şöyle arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar, bu videolarımı neden izlemiyorsunuz? İzleyebilir misiniz lütfen? Rica etsem. Çünkü hiç kimse izlemiyor videolarımı. Abone olup like da atmıyorsunuz. Sadece kardeşim ve annem atıyor. Bir de ben atıyorum. O bunlar ne böyle? He. Arkadaşlar, 9. rütbede bırakacağım. Yarın sizlerle 10. rütbe yapacağız. Şöyle. Evet, Charlie var. Charlie'yi öldürdük. Arkadaşlar pardon. 9. rütbede bırakmayacağım. 8. rütbede bırakacağım. Yarın da 10. rütbe yapacağız. Bravo Carl. Şöyle. Tamam arkadaşlar. 8. rütbeye geldik. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.